Şu anda Kasaba Kemer'den Gömbe'ye doğru tırmanıyoruz. Yollar burada bayağı dar ve kıvrımlı, o yüzden bilmeyenlerin özellikle dikkatli gitmesi gerekiyor. Ama her ne kadar yol dar da olsa buralarda gitmek zevkli. Çünkü iki tarafı da ağaçlı. Yaylaya yaklaştıkça yeşillik de artıyor. Evet, şu anda e, Gömbe'ye yaklaşıyoruz. Ova belindeyiz. E, şu an hava bayağı serinledi burada. Yükselti arttıkça tabii. Aşağıda geniş düzlükler. Yükselti arttığı için ardıç ağaçları geniş yer kaplıyor. Şu anda görüntüye Gömbe Barajı giriyor. Çok hoş bir görüntü oluşturuyor. Mavinin çok güzel bir tonu. Gömbe'nin yeşilini görüyoruz şu an karşıda. Sedir ağaçları, ardıçlar. Bunların arasında yolculuğumuz devam ediyor. Gömbe'ye iyice yaklaştık. Baraj manzarası gerçekten çok hoş. Evet, görüntülerde Gömbe Barajı ve hemen ardında Torosların yüce uzantıları. Evet, şu anda Subaşı Yaylası'na girmiş bulunuyoruz. Yaklaşık iki bin beş yüz metre rakımdaki Subaşı Yaylası'na geldik. Yol bayağı bozuk. dört çarpı dörtler veya dört çarpı ikiler daha rahat gelir. En son geldiğimde burası biraz daha yeşil. Tabii mevsim itibariyle biraz otlar sararmış. Ama su hala tüm güzelliğiyle akıyor. Buranın yukarısında ikiz göller var. Doğal olarak çok huzur verici bir yer. Yeşilgöl'e gelmek üzereyiz. Kadrajıma girmeye başladı Yeşilgöl. Uçarsu'dan hemen önce Yeşilgöl var. Arabayı biraz geriye park edip Evet, şu an Yeşilgöl'ün kıyısındayız. Evet, aşağıda gömbe görünüyor. Şu anda Uçarsu yolundayız. Evet, şu an Uçarsu'da dilek ağacının yanındayız. Çok büyük bir ardıç ağacı var. Ee, burada e, kutsal olduğuna inananların e, mendil ve e, kumaş bağladığı ağaç görüyorsunuz görüntüde. Aşağıda hemen Uçarsu tüm heybetiyle akmaya devam ediyor. Burada Uçarsu ile ilgili bir rivayet var tabi. Abdal Musa rivayete göre Fethiye taraflarında çobanlardan ekmek su istiyor. Ee, onlar da vermiyor. Elmalı tarafına, Gömbe tarafına geliyor. Burada aynı şeyi istediği zaman e, isteğinin karşılığını buluyor. Ve asasını vuruyor e, rivayete göre e, buradan, tam burada. Su işe yarayacak zaman e, Gömbe tarafına akıyor. İşe yaramayacak zaman e, kışın, yani suyun bol olduğu zaman Fethiye tarafına doğru dönüyor. Yani rivayete göre e, Abdal Musa'nın asasını vurarak bu e, heybetli suyu e, fışkırttığı, çıkarttığı söyleniyor. E, böyle e, Anadolu insanı için önemli bir noktadayız şu anda. E, buranın çok fazla ziyaretçisi var. Aslında çok engebeli bir noktada. E, gelmek, e, yani araba zaten yaklaşamıyor fazla. Arabaları bayağı geride bırakıyoruz, en az iki iki buçuk kilometre e, uzakta. E, diğer yol patika, kalan yol patika olarak buraya kadar geliyor. E, ben de burada GoPro ve drone ile e, görüntü almaya çalıştım. Yine görüntü almaya devam edeceğim GoPro ile. Umarım e, bu güzelliği yansıtabiliyorumdur. İyi seyirler diliyorum. Drone'la zaten geniş açıyla almaya çalıştım. Bu su bu şekilde bütün Gömbe, Elmalı Ovası'nı suluyor. Hatta daha aşağılara da iniyor. Şu anda yaz mevsimi olduğu için biraz debisi azalmış. Ama gerçekten insan burada serinlikte huzur buluyor bu yazın sıcağında. Aşağıda suyun etkisini görebiliyoruz aslında. Gömbe full yemyeşil e, ağaçlarla kaplı tamamen. Bu aslında bu suyun etkisi olduğunu direkt e, kendini belli ediyor.
Gerçekten e, çok harika bir yer. Evet, şu an dönüş yolundayız. Uçarsu'dan geriye doğru dönüyoruz. Yol böyle patika. Karşıda Gömbe manzarası. Aşağıda Uçarsu'yun uzantısı devam ediyor, dökülen kısmı. İnce bir çizgi halinde. Evet. Uçarsu'yun o coşkun coşkun dökülen kısmı şu an görüntülerde aşağıda ip gibi uzanıp devam ediyor Gömbe'ye doğru. Gerçekten burada olmak güzel. Bu anı yaşamak güzel. Suyun yakınında olmak zaten her zaman için insana huzur veriyor. Gerçekten harika.